Kısım beş. Ay yılı, Arabi aylar, isimleri, Arabi aylar ile Rumi ayların ilk günlerinin nasıl bulunacağı. Ey aziz! Astronomlar ve matematik bilginleri görüş birliğine vararak diyorlar ki, ay senesi on iki aydır. Her ayda ayın dünya çevresindeki dolaşmasının tamamlanması esası kabul edilmiştir. Bu ayın yeni ay durumundan başlamak üzere tekrar aynı duruma, yani yeni ay gelinceye kadar geçen zamandır. Fakat ayın görünüşü çeşitli ve durumlara göre değişik olabilir. Bunun içindir ki matematikçiler ay senesini ayın güneşle birleşip muhakkak durumuna gelmesinden itibaren başlatmışlardır. Ay senesi üç yüz elli dört gün ve beşte bir ve altıda birdir. Ay senesi güneş senesinden on gün ve yirmi virgül beş saat noksandır. Ay senesi yani Arabi, şer'i ayların başlangıcı Muharrem ayıdır. Ay senesi güneş yılından takriben on bir gün daha kısadır. Mesela senenin birinde Muharrem ayının başı ile Mart ayı başı aynı güne gelse, o seneden sonra gelecek senede Muharrem ayının başlangıcını teşkil eden hilal, Mart ayı başından yaklaşık olarak on bir gün evvel görülür. Her sene böyle on gün öne geçme hadisesi otuz üç yılda tamamlanır ve otuz üç yıl sonra Mart ayının başlangıcı ile Muharrem ayının başlangıcı aynı güne tesadüf eder. Arabi aylar her sene aynı mevsime tesadüf etmezler ve bu sebeple de bu aylar belirli bir mevsime ait olmaz. Ay yılına göre aylar Muharrem ayından başlamak üzere bir ay yirmi dokuz, bir ay otuz gün olarak kabul edilir. Arabi aylar: bir. Muharrem, onuncu günü Aşure günüdür. iki. Sefer. üç. Rebiül Evvel, on ikinci gecesi Mevlid kandilidir. dört. Rebiül Ahir. beş. Cemaziyel Evvel. altı. Cemaziyel Ahir. yedi. Recep, birinci Cuma gecesinde Regaib kandili vardır. sekiz. Şaban, on beşinci gecesi Berat gecesidir. dokuz. Ramazan, yirmi yedinci gecesi Kadir gecesidir. on. Şevval, ilk günü Ramazan yani Fıtır bayramıdır. on bir. Zilkade, on iki. Zilhicce, onuncu günü Kurban bayramıdır. Not olarak Kitabın aslında bundan sonra Arabi ve Rumi aylarının ilk günlerini bildiren beş beyit ve Hicri aylar ile Rumi ayların ebced hesabı ile bulunuşu vardır. Biz o kısımları buraya dahil etmedik. Arabi ayların ilk gününü bulmak için kullanılan çeşitli yöntemler vardır. Bunlar içinde daha kolay olanını ve ebced hesabına göre rakamları buraya ayrıca kaydetmeyi uygun gördük. Buna göre bir Arabi ayını bulmak istesek, sene sayısından bir eksiği dört virgül üç yüz altmış yedi ile çarparız. Elde edilen sayıya da bulunması istenen hususi rakam eklenir. Bu toplamdan çıkan sayı yediye bölününce kalan sayı Cuma'dan itibaren günlerin sayısını gösterir. Arabi ayların rakamları: Muharrem sekiz, Sefer iki, Rebiül Evvel dört, Rebiül Ahir beş, Cemaziyel Evvel yedi, Cemaziyel Ahir bir, Recep üç, Şaban dört, Ramazan altı, Şevval yedi, Zilkade iki, Zilhicce üç. Hicri ayların ilk gününü bulma hususunda Saadet-i Ebediye adlı eserde sayfa üç yüz on ikide bir misal vardır. Onu buraya almakta fayda mülahaza ediyoruz. Mesela bin üç yüz yetmiş altı yılı Ramazan ayının birinci gününü bulalım. Ramazan'a ait rakam altıdır. Buna çıkan sayı ile toplarsak bin üç yüz yetmiş altının bir eksiği bin üç yüz yetmiş beş. bin üç yüz yetmiş beşi dört bin üç yüz altmış yedi ile çarparsak altmış bin dördü buluruz. altı bin dört artı altı, altı bin on. altı bin onu buluruz. Bunu da yediye bölersek kalan sayı dört olur. Cuma'dan başlayarak dört gün sayacak olursak bin üç yüz yetmiş altı yılının Ramazan ayının ilk gününün pazartesi olduğu anlaşılır. Ebced hesabına göre rakamlar. Ebced harfleriyle yazılan bazı kelime ve beyitler vardır ki bunlar aynı zamanda bir tarihin ifadesidir. Mesela ibret kelimesi Mevlana Kuddise Sirruh Hazretlerinin vefat tarihi olan altı yüz yetmiş ikiyi gösterir. İstanbul'un fethi için Hicri sekiz yüz elli yedide olduğu için bu yıla düşürülen çeşitli tarihler vardır.
Takvim hakkında bilgi. Takvimin tarihi çok eskidir. Milattan önce kırk beş yılında ilk kez İskenderiyeli Sosigens adlı astronomun öncülüğünde ilkbahar noktasının yirmi bir Mart'a getirilmesiyle ilk takvim kuruldu. Eskiden beri Müslümanlar ayın dönüşü esas alınarak yapılan takvimi kullanmışlardır ki buna Hicri ya da Kameri takvim adı verilmiştir. Bu takvim Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret edişi esas alınarak yapılmıştır. Bu takvime göre ilk ay aynı zamanda Arabi aylar adını da verdiğimiz ayların ilki olan Muharrem ayıdır. Hicri takvimin başlangıcı miladi takvimin altı yüz yirmi ikisine rastladığı için miladi takvimle arasında altı yüz yirmi iki yıllık bir fark vardır. Miladi takvim, Hazreti İsa'nın dünyaya gelişi esas alınarak kurulan takvimdir. Güneş yılına göre yapılan bu takvimin başlangıcı Ocak ayıdır. Güneş takvimine göre sene üç yüz altmış beş gün ve altı saattir. Kameri yani Hicri takvime göre ise üç yüz elli dört gündür. Aralarında yaklaşık olarak on bir gün, on bir günlük yani on gün yirmi buçuk saatlik bir fark vardır. Rumi yıla gelince bu da aynen Julien takvimi gibidir. Fakat ondan farkı beş yüz seksen dört yıl geri olmasıdır. Rumi takvimde güneşe göre hesap edilir. Ayları bildiğimiz gibidir. Günleri ise milat takvimine göre on üç gün noksandır. Miladi seneye göre meydana gelen bir olayın Rumi yıla göre söylenmesi istenirse mevcut miladi tarihten beş yüz seksen dört çıkarılarak bulunur. Miladi yıl hicri yıla nasıl çevrilir? Hemen belirtmekte fayda var ki ay senesi güneş senesine göre senede on bir gün ileri gider. Bu da otuz üç senede bir yıllık ilerleme kabul edilir. Bilindiği gibi miladi yıl ile hicri yıl arasında altı yüz yirmi iki yıllık bir fark vardır. Önce mevcut tarihten onu çıkarırız. Kalan sayıyı da otuz üçe böler ve bundan elde ettiğimiz sayıyı da yine ona ekleriz ki çıkan sayı hicret yılıdır. Takvim hakkında verilen bilgi asıl metne dahil değildir. Sadece bilgilendirilmek için eklenmiştir. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.